Yukarı Mezopotamya, Anadolu'nun Mezopotamya'ya açılan kapıları ve bir nehir, Dicle, İnsanlık tarihinden daha eski, Fırat'ın Mezopotamya'daki ortağı ve Dicle'nin gözbebeği, Hasankeyf, insanlık tarihinin coğrafyası gibi. Günümüzden on iki bin yıl öncesine dayanan tarihi ile Hasankeyf, yaklaşık olarak yirmi dört medeniyete ev sahipliği yapmış, insanlık tarihi için önemli bir kılavuz konumundaydı. Kasım iki bin on dokuz yılında H E S projesi kapsamında yapılmış olan Ilısu Barajı'nın su tutmasıyla birlikte Yukarı Kale ve koruma altına alınan binalar dışında tamamen su altında kalmıştır. Mısır'daki firavunların yaptırmış olduğu piramitler, Göbekli Tepe ve Stonehenge gibi yapılar insanlık tarihi için ne kadar önemliyse Hasankeyf de bir o kadar önemliydi. Birçok kültür, medeniyet, devlet ve dine ev sahipliği yapmış, insanlık tarihi için vazgeçilmez bir kılavuz konumundaydı Hasankeyf. Anadolu'nun Orta Çağ'dan kalmış, sürekli yaşamın devam ettiği şehirlerden bir tanesiydi. iki bin yirmi yılının aramızdan almış olduğu önemli kayıplardan bir tanesi de Hasankeyf'tir. Tarihin, savaşların yıkamadığı Hasankeyf bugün su altında. Gelin isterseniz hep birlikte Hasankeyf'in tarihine bir göz atalım. Hasankeyf'in bugünkü adının kökeni Asurca Kipani yani kaya kelimesinden gelmektedir. Yekpare taştan meydana gelen kalesi nedeniyle eski kaynaklarda adı Hısın Keyfa, Hısın Keyba, Hısnı Keyfa olarak geçen Hasankeyf'e Roma tarihçileri Kipas, Çepha, Çipas isimleri vermişlerdir. İslamiyet döneminde Kaya Kalesi anlamına gelen Hasın Kayfa olan kentin adı da zamanla Hasankeyf'e dönüşmüştür. Huriler, Akatlar, Mitanniler, İskitler, Urartular, Asurlar, Medler, Persler, Helenler, Roma, Armenya, Partlar, Bizanslılar, İslam Devleti, Emeviler, Selçuklular, Mervaniler, Abbasiler, Artuklular, Eyyubiler, Safaviler, Akkoyunlular, Osmanlılar ve Türkiye Cumhuriyeti gibi devlet ve medeniyetlere ev sahipliği yapmıştır Hasankeyf.
Yukarı Mezopotamya'da Mezopotamya ve Anadolu arasındaki köprü olan Hasankeyf, Dicle Nehri'nin kıyısında olması, savunması kolay bir kale olması gibi birçok sebepten ötürü stratejik olarak hep önemli bir yerdi. Bu sebepten ötürü her çağda gözde bir yer olmayı başarmıştı Hasankeyf. Anadolu'da Orta Çağ'a ait bütünlüğünü koruyabilen tek kent olma özelliğini taşıyan Hasankeyf'in tam olarak ne zaman kurulduğuna dair net bir bilgi bulunmamaktadır. Roma İmparatorluğu zamanında çağın iki süper gücü olan İran İmparatorluğu ile Romalılar için birer ileri karakol özelliği sergileyen Hasankeyf, milattan sonra ikinci ve üçüncü yüzyıllarda Bizanslılarla Sasaniler arasında el değiştirmiştir. Milattan sonra dördüncü yüzyılda Hasankeyf'e sağlam bir kale yapan Bizanslılar bu tarihten sonra kenti ellerinde tutmayı başarmışlardır. Milattan sonra beşinci yüzyılda Süryani Piskoposluğu'nun başkenti konumuna gelen kent, altıncı ve yedinci yüzyıllarda Doğu ülkelerinin özgün Hristiyan kiliselerinin ilk merkezlerinden birine dönüşür. Bizans'ın hakimiyeti Müslümanların buraya ele geçirdiği yedinci yüzyılın başlarına kadar sürer. Müslümanlar kenti ikinci halife olan Hazreti Ömer döneminde altı yüz otuz sekiz yılında fethetmişlerdir. Halifeler döneminin ardından sırayla Emeviler, Abbasiler ve Mervanilerin yönetimine geçen kent, bin yüz bir ve bin iki yüz otuz iki tarihleri arasında Artuk oğullarının başkentliğini yapar. Hasankeyf kentinin tarihi önemini kazanmasında Artukluların milattan sonra bin yüz bir yılında buraya hakim olması ile mümkün olur. Bu tarihten itibaren o günkü ismiyle Hısınkeyfa, Orta Çağ'ın en önemli şehirlerinden biri haline gelir. Kuzeyden güneye doğru akan Dicle Nehri üzerinde yer alması ve o günlerde ticaretin önemli bir kısmının nehir yoluyla yapılması nedeniyle Hasankeyf ticari ve ekonomik açıdan da önemli bir yere gelmiştir. Hasankeyf'i Artuklulardan bin iki yüz otuz iki yılında alan Eyyubiler henüz bölgeye tam hakim olmadan Moğol istilasıyla karşılaşır. Söz konusu istila döneminde bölgedeki pek çok yerleşim yeri gibi Hasankeyf de tahrip edilir. İstiladan sonra bölge beylikleri arasında sürekli el değiştiren Hasankeyf, istilanın şokunu atlatan Eyyubilerce yeniden elden geçirildikten sonra on dördüncü yüzyılın başlarından itibaren yeniden imar edilir. Özellikle bugün Hasankeyf'te bulunan birçok eserde imzası bulunan Eyyubilerin yeniden imar çabası Sultan Süleyman zamanında zirveye ulaşır ve bu çabalar sonucunda Hasankeyf tarihinin en parlak dönemlerinden birini yaşar. on altıncı yüzyıla gelindiğinde artık bölgenin hakim gücü konumundaki Osmanlı İmparatorluğu'nun gücüne karşı direnemeyen Safavilerin baskıları ve içte yaşanan hesaplaşmalar sonucu iyice yıpranan Eyyubiler bin beş yüz on beş yılında kenti Osmanlı İmparatorluğu'na bırakır.
bin beş yüz on altı yılında Osmanlı İmparatorluğu'na katılan Hasankeyf, Birinci Dünya Savaşı sırasında terk edilerek harabeye dönüşür. Günümüzde ise Ilısu Barajı projesi kapsamında Hasankeyf sular altında kalmıştır. Birçok medeniyetin izlerini taşıyan, günümüze kadar ulaşmayı başarmış Hasankeyf'teki eserlere gelin hep birlikte bir göz atalım. Kale. Kalenin eski çağlardan beri bir iskan yeri olarak kullanıldığı mağara yapılarından anlaşılmaktadır. Ancak kale olarak kullanılmaya başlanması Bizanslılar dönemine rastlamaktadır. Yekpare taştan olması nedeniyle çok korunaklı olması, birçok tarihi eserin olması, gizli yollarla nehre inilmesi ve kaleye çıkan yol üzerindeki zarif, muhteşem taş kapısıyla dikkat çekmektedir. Kaleye doğrudan merdivenlerle bir yol ulaşmaktadır. Bu yolun hemen başında bulunan oyma taşlardan yapılmış kitabede Eyyubilere ait olduğu anlaşılmaktadır. Bu yolun üst tarafında kısmen harap olmuş diğer bir kapı yer almaktadır. Kalenin kuzeydoğu ucunda dev bir kule gibi yükselen küçük saray yer almaktadır. Ayrıca kalede Ulu Cami ve Büyük Saray yer almaktadır. Kalenin dikkate değer en önemli özelliklerinden biri de gerek Artuklular gerekse Eyyubiler döneminde buraya su çıkarılmış olmasıdır. Asırlarca kale bu su ile hayat bulmuş ve suyun kesildiği olağanüstü zamanlarda kalenin kuzeyinde yer alan merdivenli yollarla nehirden su alınmıştır. Köprü. Tarihi kaynaklarda köprünün bin yüz on altı tarihinde Artuklular tarafından yapıldığına dair bilgiler yer almaktadır. Ancak Hasankeyf altı yüz otuz sekiz yılında Müslümanlarca fethedildiğinde bir köprüden bahsedilmektedir. Bu nedenle köprünün antik bir temel üzerine yapılmış olma olasılığı vardır. Kemer açıklıkları itibariyle Orta Çağ'da yapılan taş köprülerin en büyüğüdür. Ortadaki büyük kemeri taşıyan iki orta ayağın arasındaki açıklık kırk metredir. Doğu ve batıdaki küçük kemerler dışında ortadaki büyük kemerler günümüzde tamamen yıkılmış durumdadır. Araştırmalara göre köprünün en büyük kemerinin ortası ahşaptan yapılmıştır. Bu inşa biçimi savunma açısından önemli bir amaca hizmet etmekteydi. Düşman şehre saldırdığı zaman bu ahşap kısım yerinden kaldırılır, düşmanın şehre girişi engellenirdi. Ancak söz konusu özellik savunma açısından kente avantaj sağlarken diğer taraftan köprünün ömrünü kısaltmıştır. Köprünün önemli özelliklerinden biri de orta ayakları üzerinde yer alan ve on iki burcu simgelediği tahmin edilen figürlerdir. Bir ikisi dışında tahrip olmuş ve şekil olarak ne ifade ettikleri anlaşılamaz hale gelmiştir. Köprünün ne zaman yıkıldığı tam olarak bilinmemektedir.
El Rızk Camii. Dicle Nehri'nin doğusunda köprü ayağına yakın bir mevkide yer alır. Portal girişindeki kitabelerden eserin bin dört yüz dokuz yılında Eyyubi hükümdarı Sultan Süleyman tarafından yaptırıldığı anlaşılmaktadır. Bugün camiden sadece minaresi sağlam kalmıştır. Kısmen yıkılmış olan portal giriş kısmında yer alan kitabenin altında bitkisel süsler arasında Allah'ın doksan dokuz ismi yazılmıştır. Caminin önemli özelliklerinden biri de cami minaresinin çift yollu olmasıdır. Sultan Süleyman Camii. Minare Şerefe'den itibaren bilinmeyen bir tarihte yıkılmıştır. Minare kuşaklara ayrılmış, kuşaklar farklı bitkisel süslerle bezenmiştir. Koç Camii. Sultan Süleyman Camisi'nin doğusunda yer alan genel özelliklerinden, alçı süslemelerinden Eyyubilere ait olduğu tahmin edilmektedir. Yer yer sökülmesine rağmen Hasankeyf'te en canlı alçı süslemelere sahip olan eserdir. Kitabesi olmadığından kesin olarak kim tarafından yapıldığı bilinmemektedir. Zeynel Bey Türbesi. Kısa bir süre Hasankeyf hakim olan Akkoyunlulara ait tek eserdir. Üzerindeki kitabeden Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'ın oğlu Zeynel Bey'e ait olduğu anlaşılmaktadır. Küçük Saray. Kalenin kuzeydoğu ucunda yer alan saray aşağıdan itibaren yontulmuş kaya kütlesi üzerine inşa edilmiştir. Eyyubilerin Hasankeyf'teki ilk eserlerinden bir tanesidir. Kuzeye bakan cephedeki pencerelerin üstünde iki aslan kabartması, bu kabartmaların ortasında kufi levhalar yer almaktadır. Sarayın kuzey ve batı cephelerinde alçı süslemeleri izlerine rastlanmaktadır. Büyük Kale. Kalenin kuzeyinde Ulu Cami'nin altında yer almaktadır. Büyük ölçüde yıkılmış ve göçükler altında kalmıştır. Yapının en önemli özelliği binadan bağımsız giriş kapısının karşısında dikdörtgen bir kulenin yükseliyor olmasıdır. Kesme taşlardan örülmüş olan bu kalede tıpkı köprüde olduğu gibi taşlar madeni kromplarla birbirine kenetlenmiştir. Burasının gözetleme kulesi veya yıldırımlık görevi gördüğü tahmin edilmektedir. iki bin on iki yılında Hasankeyf'i gezme şansı bulmuştum.
Kürt insanının misafirperverliği ve sıcakkanlığıyla karşılanmış, orada doğup büyümüş nesillerin hikayelerini dinlemiş, sofralarını paylaşmıştım. Sadece yakın tarihi değil, tüm insanlık tarihinin hikayesini dinlemiş, gezmiş, görmüş gibi bir hissiyatta ayrılmıştım. Şimdi Hasankeyf'i o hafızamda kalan, asırlardır olduğu gibi göremeyecek olmak insanı üzüyor.
Ben Antik Sırlar ekibinden Ali. Bizleri YouTube kanalımız, Facebook ve Instagram adreslerimizden takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.